Evvelim sen oldun, ahirim sensin demişti ya o tertemiz duygularıyla Neşet Baba. Bugünü kastetmediği ortada. Evvelim diyor daha dün tanış olduğuna. Ölümsüz aşkmış güya. Sonra bir bakıyorsun kimseler yok ortada. Ya kadın kaçmış bırakıp 4 çocuğunu ardında, ya adam kapmış 3 çocuklu kadını. Yapmış kuma. Sanal aşk diyorlar adına. Bu aşk mı, sevda mı, zina mı yoksa? Rabbim, nereye gidiyor bu millet böyle? Sonumuzu sen hayreyle. Gurur, şeref düşmüş yerlerde. Dön çağrısı yapıyor bir de gözyaşları içinde. Başka yatakta uyanan eşine. Oysa dönmesi gereken dünya. Şimdi bağırmak istiyorum avazım çıktığınca. Durdurun dünyayı, durdurun. İneceğim bu durakta, İneceğim bu durakta.